İçişleri Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan proje kapsamında Türkiye'yi dolaşan mobil eğitim tırı Bolu'ya geldi. Tırda çocuklara trafik polisleri tarafından uygulamalı ve teorik eğitimler veriliyor.
Tırdaki mobil sınıfta öğrencilere trafik eğitimi verildi. Trafikte karşılaşabilecekleri tehlikeli durumlar tek tek anlatıldı.
Çok önemli. Bizim güvenliğimiz çok önemli, değil mi? Biz de
Bolu İl Emniyet Müdürü Saadettin Aksoy da trafik eğitim tırını ziyaret ederek çalışmaları izledi. Aksoy, teorik ve uygulamalı eğitimleri izleyerek öğrencilerle de sohbet etti. İzzet Baysal Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi bahçesine konuşlandırılan eğitim tırını il merkezinde bulunan okullardaki öğrenciler dönüşümlü ziyaret etti. Trafik bilinci ve farkındalığının oluşturulması amacıyla hayata geçirilen eğitim tırında özel eğitimciler tarafından çocuklara trafik kuralları anlatıldı.
Değil mi? Çünkü hani
Okul bahçesinde hazırlanan trafik uyarı levhaları ve ışıklarının yer aldığı alana geçen çocuklar burada trafik kurallarını uygulamalı öğrendi. Bazı öğrenciler akülü arabalarla trafikte seyrederken bazıları ise trafik ışıkları ile yaya ve okul geçitlerinde bekledi.
Arkadaşınızı bir dinleyelim bakalım.
Polis şapkası ve yelek giyen bazı öğrenciler ise trafik akışını yönlendirdi. Öğrencilere uygulamalı eğitimin ardından kırmızı düdük, trafik dedektifi kimlik kartı verildi.
Öğretmeniniz yazacak isimlerinizi.
Tırın bir sonraki durağı ise Ankara olacak.